GeoGebra'daki araçlardan ben size çokgenlerden göstermek istiyorum. Çokgenlere geliyorum. Önce düzgün çokgeni göstermek istiyorum. Düzgün çokgen yapacağımız zaman böyle yapıyoruz. Düzgün çokgen olduğu için direkt buraya yapmak istediğimiz çokgenin kenar sayısını yazıyoruz. Mesela 6 yazalım. Zaten kendisi direkt altıgen çiziyor. Bunu yaptıktan sonra taşıya geliyoruz. Bu çokgen üzerinde iki tane mavi nokta var. Bunun üzerinde bir şey yapmak istediğimiz zaman bu iki mavi noktayı kullanarak yapıyoruz. Böyle büyütme, küçültme veya döndürme gibi şeyler. Zaten bu düzgün çokgenler üzerinde bir şekil değişikliği yapamıyoruz. Eğer bir şekil değişikliği yapmak istiyorsak o zaman normal çokgenleri kullanmamız gerekiyor. O zaman normal çokgene basıyoruz. Mesela burada bir dörtgen çizelim. Dörtgeni çizdik. Ondan sonra tekrar taşıya geliyoruz. Bu normal çokgen üzerinde böyle şekil değiştirme şey yapabiliyoruz, işlemi. Buradan şeklini değiştirebiliyoruz.